Marcel Proust'un yedi ciltten oluşan Kayıp Zaman İzinde roman dizisi ilki Swann'ların Tarafı bin dokuz yüz on üçte yazdı. İkincisi Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde bin dokuz yüz on sekizde yayımlandı. Üçüncüsü Guermantes Tarafı bin dokuz yüz yirmide yayınlandı. Dördüncüsü Kayıp Zaman İzinde roman dizisinin dördüncü cildi Sodom ve Gomorra bin dokuz yüz yirmi birde yayınlandı. Beşincisi bugün söz konusu ettiğimiz <coughs> affedersiniz, Mahpus romanı beşinci cilt <coughs> bin dokuz yüz yirmi üç ve altıncısı Albertine Kayıp bin dokuz yüz yirmi beş, sonuncusu Nihayet Yakalanan Zaman bin dokuz yüz yirmi yedi.